İşlem ne?
Sağ.
Sağıyorsunuz. Evet dostlar, suyun gözüne geldik şimdi. Fethiye'de çekmiş olduğumuz bütün alabalık çiftliklerine gelsin bu görüntü. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bizleri misafir ettiler. Bu konuda desteklerinden dolayı hepsine teşekkür ediyoruz. Şimdi sabah uyandık. Hemen balkondan bir görüntü alayım dedim. Çok güzel bir manzarası var. Yatlar, yelkenli tekneler. Gerçekten güzel bir otel. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sizler de burayı ziyaret edebilirsiniz. Günlük 150 TL alıyorlar tek kişi. Kahvaltı dahil. Araxa şehrinin harabelerine ulaştık. Fethiye'ye 40 kilometre uzaklıkta. Likya Birliği'ne mensupmuş bu şehir. Çok güzel mezarlar yapmışlar. Bu şekilde. Bunların sistematik bir şekilde ev şekline benzetmişler. Evet, şu anda Fethiye'deyiz.
Ben havluyu koyayım.
Fethiye'de alabalık çiftliğindeyiz. Alabalık çiftliğinde şimdi bize kardeşimiz anlatacak nasıl oluyor, nasıl bitiyor bu işler.
Şimdi kardeşim bu anaç, bu üç havuz sağalmış durumda. Şunlar, şura seçilecek durumda. Şunlar komple. Şura seçiyoruz, biriktiriyoruz, sağıyoruz. Arkadaşın yanına gidelim.
Tamam. Sağma işlemi, balığı sağma işlemine gidiyoruz şu anda. Şimdi
Bu
abi merhaba. Dedik bütün işlemleri görelim.
Sami ustamız bu. Abi.
Sami Usta.
21 senelik elemanımız.
Şimdi bu balık büyüyor usta, doğru mu? Sonra siz şimdi yaptığınız işlem ne?
Sağ.
Sağıyorsunuz. Şu anda balık yumurtaları kovanın içerisine akıyor.
Gördüğünüz üzere. Abi çok kolay yapıyorsun. Sanki sürekli yapıyormuş gibi. Maşallah maşallah.
21 senelik arkadaş. Usta.
Şimdi balık gitti.
Evet.
Şimdi buradan ne yapıyoruz?
Getiriyor arkadaş, bayıp geliyor şöyle.
Bir daha geliyor.
Evet.
Burası mevki olarak neresi?
Ören Çaygözü.
Ören Çaygözü Fethiye'de.
Evet. Evet. Muğla Fethiye.
Muğla Fethiye.
Yani Seydikemer'de ilçesi oldu. Yeni ilçe, evet.
Seydikemer'de ilçesi oldu. Bu sağım işleminden sonra ne yapacağız şimdi?
Bu sağıyor arkadaş, döllemeye götürüyoruz yukarı. Orada gidebiliriz.
Oraya da gidelim. Abim görüşmek üzere. Tamam. Şimdi döllemeye gidiyoruz. Bakalım yumurtaların döllemesi nasıl olacak? Şimdi
Burada anlaşılalım. Erkeklerimiz, dölleyeceğimiz erkeklerimiz abi.
dölleyeceğimiz erkeklerimizmiş bunlar.
Evet, kesip alıyoruz. Dişiler gelip çıkıyor bunları.
Maşallah maşallah. Buradan nereye gidiyoruz?
Yumurtalarımız tavadaki abi.
Gözlenmiş yumurtalar, yani döllenmiş yumurtalar bunlar.
Evet. Gözlenmiş, gözlenmiş yumurtalar. Daha ham yumurtalar görmedik abi.
Al yumurta.
Bunlar gözlenmiş. Gel abi.
Evet, şu anda yumurtadan çıkmış balıklarımız. İzliyorsunuz nasıl canlı canlı hareket ediyorlar. Çok güzel. Bu alabalık işi sayın takipçiler, sevgili dostlar, gerçekten meşakkatli bir işmiş. Sofralarımıza geliyor. Hemen yiyoruz ama tabii kaç aşamadan geçiyor. Sizlere ufak da olsa bir göstereceğiz bu konuda.
Bak burada balık az olduğu için balıklar net gözüküyor.
Evet.
Balığın çok olduğu yerde kapkaranlık.
Aha.
Bu sarı balıklar ne?
Bu sarı balıklar süs balığı yani. O da onlar da yeniyor da sarı geç büyüyor yani.
Geç büyüyor bunlar.
Evet.
Yani bir damızlık olayı falan yok bunlarda.
Var var.
Var değil mi?
Hı?
Mühendisimiz Orhan Bey.
Asistan Hüseyin Bey. Evet abi.
Asistan da Hüseyin Bey.
Evet, ikinci asistanı Erdi Bey.
İkinci asistanı neydi abimizin ismi?
Erdi. Erdi Bey.
Erdi Bey.
Şimdi yumurta dölüyoruz abi.
Şu anda yumurtayı döllüyoruz.
Bir adım yaklaşabilirsin abi.
Yok.
Gel, fark etmez. Şimdi kapağı
Evet. Hocam ne kadar sürede oluyor doğumu?
15 gün sonra ilk yem alması da 45 gün sonra. 40 gün.
Öyle mi? Meşakkatli bir süreç gerçekten. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Evet dostlar, şimdi balık çiftliği deyip geçmeyelim. Çünkü gerçekten bir operasyon yapılıyor burada. Çok büyük bir tesis. Türkiye'nin en büyük tesislerinden bir tanesi. Efendim, suyun gözüne geldik Fethiye'de, Ören'de. Mükemmel görüntülerle baş başasınız. Doğa harikası bir yer. Şimdi vadiyi şöyle çekeceğim. Dağın heybetine bakın. Kamerada kadraj kalmadı. Araxa şehrinin harabelerine ulaştık. Fethiye'ye 40 kilometre uzaklıkta. Likya Birliği'ne mensupmuş bu şehir. Çok güzel mezarlar yapmışlar. Bu şekilde. Bunların sistematik bir şekilde ev şekline benzetmişler. Bakın yukarıda.
Yol boyunca bu şekilde mezarlar var. Bir tanesinin içine bakalım. Burada bir kişi yatıyormuş. Burada bir kişi yatıyormuş. Burada da bir kişi yatıyormuş. Gerçekten müthiş yerler. Ülkemiz cennet. Sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Ben de ilk defa görüyorum burayı. Araxa. Yukarıda görmüş olduğunuz yapı aynı bir evi gösteriyor. Bir ev şeklinde. Çoğu da tahrip edilmiş tabii defineciler tarafından. Doğa harikası bir yer gerçekten. Yazın burada hem suya giriyorlarmış hem de yemek yiyorlarmış. İnşallah yazda biz geliriz. Suyun güzelliğine bakın. O kadar berrak ki. Değerli dostlar, şu anda Fethiye'deyiz. Fethiye'de yolun ortasında bir lahitla karşılaştık. Çok enteresan.
Yolun ortasında bir rahip duruyor. Trafik de buna istinaden akıyor. Odamıza doğru gidiyoruz şimdi. Nasıl bir oda ayarlamışlar bir bakayım bir. Evet. Güzel bir çarşaf. Burada Otel Villa Daffodil. Gerçekten ince bir nüans. Orta segment bir oda olmasına rağmen ince bir nüans, güzel bir işaret bu. Böyle bir ufak LCD koymuşlar. Burada işte çay, kahve, su, bir kettle var. Burada ince bir nüans var. Balkonu merak ediyorum. Balkon, evet, eski cumbolu balkonlardan. Hoşuma gitti. Şöyle Fethiye manzarası var. Deniz ön taraf. Tekneler var. Bu tarafa geldiğimiz zaman elbise dolabı var. Elbise dolabı, kasa var. Güzel. Burası banyo. Banyo da gayet temiz, güzel. Banyodan çıkınca şöyle iki ince nüans yapmışlar. İki tane şirin biblo var. Gayet güzel. Bugün burada kalacağız sayın dostlar. Sevgili dostlar. Şimdi sabah uyandık. Hemen balkondan bir görüntü alayım dedim. Çok güzel bir manzarası var. Yatlar, yelkenli tekneler.
Gerçekten güzel bir otel. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sizler de burayı ziyaret edebilirsiniz. Günlük 150 TL alıyorlar tek kişi. Kahvaltı dahil. Limon ağaçları, muz ağaçları böyle şöyle yazın şu havuz dolu oluyor. Çok güzel bir Uludağ var. Böyle. Şöyle küçük küçük odalar var. Bu adam çok içmiş, kafayı bulmuş. Şöyle. Evet, bugün bu otelde kaldık. Hiçbir yol. Şöyle çok güzel bir manzarası var. İnsanın yelkenlere binip açılası geliyor. Gidelim, çok uzaklara gidelim. Dostlar, şu anda güzel bir Fethiye manzarasıyla karşı karşıyayız. Karşı taraf kale oluyor. Şu ufak ev kiliseymiş. Çok eskiden kalmış. Daha yakından göstereyim size kaleyi. Mükemmel bir doğası var Fethiye'nin.
Fethiye'nin merkezine doğru gidiyoruz şimdi. Bakalım merkezde hava nasıl, insanların durumu nasıl? Tabii insanları pandemi süreci çok etkiledi. Sokağa çıkmaktan korkuyorlar. Fakat hayat da dışarıda var işin açıkçası. İçeride kaldığımız sürece yaşamış sayılmıyoruz bana göre. Çünkü insanın fıtratında her zaman dışarıda olmak var. Hani bir sembol var ya, herkesin söylediği, evde kal hayat var. Ağzım o kelimeyi söylüyor ama duygularım bunu söylemiyor. Bir an evvel şu korona belasından kurtarıp kendimizi tekrar bir güzel bir hayata başlasın bütün insanlık bence. Fethiye bu deniz kenarı tarafı liman gibi, yani yelkenli tekneler, yatlar. Bunlar bu bölgede deniz tarafının, diğer tarafta da oteller var. Bugün kaldığımız otel çok güzel bir otel. Normalde bu otellerde bu süreçte 150-400 bandında, 500 bandında kalabileceğiniz oteller. Ama şimdi bu pandemi sürecinde tabii işleri düşmüş onların da. 150 TL'ye oda kahvaltı kaldık. Şimdi Fethiye'nin merkezine gireceğiz.
Çok küçük bir çarşısı var Fethiye'nin. Yani İstanbul'un bir semti kadar daha iyi yok yani. Ama şirin ve kafa dinleme yeri işin açıkçası.